Vitiligo hakkında gerçekten çok fazla soru sordunuz ve gerçekten bunun için teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Gerçekten o kadar hoşuma gitti ki sizden mesajlar aldıkça ve böyle yalnız olmadığımı hissettikçe çok daha mutlu oluyorum. Siz de kendinizi eğer yalnız hissediyorsanız bundan sonra hissetmeyin çünkü bu süreçteki olan tek vitiligo hastası siz değilsiniz. Gerçekten çok fazla insan var. Yani buna emin olabilirsiniz. Zaten bugün de sorulardan da anlayacaksınızdır çok fazla insan olduğunu. Eğer vitiligo hastası değilseniz bile isteyenin bir şeyler alabileceğini düşündüğüm bir video olacak. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden hemen sorularınıza başlamak istiyorum. İyi seyirler dilerim. Doktorumun adı, nerede muayene oldum, hangi ilaçları kullanıyorum tarzı sorulardan başlamak gerekirse ilk başta ben ee, bir neydi ya? Ee, ben bir dermatoloğa gittim Ege Üniversitesi'nde, İzmir'de. E, doktorumun adı da Günseli Öztürk'tü. E, ben memnundum yani doktorumdan. İsterseniz <laughs> ona muayene olabilirsiniz. Kullandığım kremleri olabildiğince, yani gerçekten çok fazla insan soruyor. Yüzüm için ayrı krem kullandım. E, yaklaşık bir altı yedi ay falan kullandım bu kremleri. E, birincisi Protopic'in sıfır sıfır üç, yüzde sıfır sıfır üç adlı bir kremiydi. Bunu yüz bölgelerim için kullandım. Gece yatmadan önce e, kullandım ve sabah da uyandığımda yıkadım. Hani güneş görmemesi gerekiyor olduğu için gece kullanıyoruz ve sabah kalktığımızda da gün içinde güneş görmemesi için tekrardan yıkıyoruz. E, vücudumdaki bölgeler için de aynı Protopic kreminin sıfır bir yüzdeliğini kullandım ve bunları dediğim gibi beş altı ay, altı yedi ay sürecinde kullandım. Diz, el gibi vücut bölgelerindeki yerler biraz daha geç tedavi oluyormuş. Yani tedavi olmayabilir ama onlar biraz daha inatçı oluyorlarmış. Fakat yüz bölgesi biraz daha geçmesi daha kolay oluyormuş ki bu eminim ki çoğunuz için iyi bir haberdir. Çünkü en çok rahatsız eden benim de farkında olduğum gibi yüz bölgesiydi. Benim yüzümde bir şey kalmadı yani. Şöyle benim ağzımın buralarında hafif vardı. Genelde simetrik oluyormuş zaten. Benim de ağzımın şuralarında birazcık vardı ve göz çevrelerimde var. Yani panda gibi <laughs> birazcık. Ama onlar geçti. Yani göz çevremde kamerada belli olmuyor olabilir ancak gün ışığında gün yüzüne çıktığımda göz çevrelerimde hafif bir beyazlık belli oluyor. Açıkçası bu benim hoşuma bile gidiyor ama e, şunu söyleyebilirim ki yüz bölgesi diğer bölgelere göre daha rahat geçiyor. E, ben bu kremleri altı yedi ay süre kullandıktan sonra e, bu kreme geçtim. Elidel adlı bir krem. Bunu yüz vücut için her şekilde aynı şekilde kullandım. Ee, Bunu da bir süre kullandım. Tam belli zamanını hatırlamıyorum ama çok uzun süre kullanmadım. Daha sonra da bıraktım. Kullandığım kremler bunlardı. Ee, Büyük ihtimalle eczanede satılıyor olduğunu düşünüyorum. Bazıları yurt dışında işte bulamıyorum veya Türkiye'ye geliyor mu falan gibi sorular soruyorlar. Yani ben Türkiye'den aldım. Türkiye'de yaşıyorum ve buradan aldım. Eczaneden aldım. Reçeteli mi reçetesiz mi emin değilim ama reçetesiz de satılıyor diye düşünüyorum. Yine de arkadaşlar bunu hep söylemeye çalışıyorum ama bir doktor kontrolünde bunu yapmanız kesinlikle daha iyi olacaktır. Bunlardan da bahsedeceğim zaten. Ee, benim dediğim gibi dizlerimde, ayaklarımda, e, dirseklerimde Ellerimde e, ve yüzüm, işte ensemde çok hafif var ve buralarımda vardı. Yüzümdekiler geçti, yani tamamen diyemem ama en azından ağız kenarlarım vesaire geçti. Bazı insanların e, saçında, ağzının içinde vesaire de çıkabiliyor. E, bunlar vitiligo da olabilir, başka bir hastalık da olabilir. Onlardan da bahsedeceğim. E, ancak hani bunlar için kesinlikle muayene olmanızı öneriyorum. Çünkü sedef hastalığı gibi veya başka hastalıklarla da karıştırılabiliyor. O yüzden kesinlikle bir muayene olun. E, ne olduğunu önce bir teşhisi yani konulmuş olsun. Tedaviyi de kendiniz ona göre yapın. Cildimde beyaz leke gördüm, kesinlikle vitiligoyum. Hemen gidip işte Selin'in dediği, yani bu kullanılan ortada geçen Protopic kremlerini almalıyım, geçecek gibi düşünmeyin. Ayrıca kremler de herkeste farklılık gösteriyor olabilir. O yüzden yani bilip bilmeden bir şey yapmamanızı öneriyorum. E, doktorlar bunun için var. Gidin gerekli şeylere baktırın. Ondan sonra tedaviye, kreme yönelin diye düşünüyorum. E, ama saçta ve ağız içinde vesaire çıkması da normal şeyler. Hani e, garip değil. Bunlar da vitiligo'nun bazı parçaları olabiliyor. Herkese dediğim gibi farklılık gösterebiliyor çünkü. E, hangi bölgelerimde var sorusu, işte nerende var vesaire. Dediğim gibi vücudumdakiler şu anda daha geçmiş değil. Ancak e, ilerleme, gerileme var mı diye konuşacak olursak e, dizlerim şu an tedaviye devam etmiyorum bu arada. E, büyük ihtimalle bu korona pandemi sürecinden sonra tekrar gidip e, daha böyle iyi testler yapılmasını istediğim için, hani çünkü bu vitiligo'nun bir sürü sebebi olabiliyor ve hangi sebepten dolayı bende olduğunu öğrenmek için biraz daha derinlemesine testler yaptırmak istiyorum. Hem de bu süreci de sizinle paylaşmak istiyorum. Yani açıkçası bu e, bundan önceki vitiligo videosunu koyana kadar artık ben kesinlikle bıraktım bu işleri falan kafasındaydım ama insanlar böyle gelince ve hani belki de bir umut olur diye ben de kendimi biraz daha bu işe yönlendirmeye çalışıyorum. Hani tedavi olayım, daha çok bilgi edineyim, paylaşayım insanlara şeklinde yaklaşmaya çalıştığım için ben de bunları biraz daha araştırıp biraz daha doktorlarla haşır neşir olmak istiyorum bu konuda. Yani sizlere, yani tabii ki de doktor değilim, yani yol göstermek biraz belki büyük bir kelime gibi olur ama en azından e, beraber bu yolda gidelim. E, soruya tam olarak gelecek olursak da dizlerimdekiler birazcık azaldı tedaviye devam etmememe rağmen. Ee, bunun sebebi de hani güneşe çıkmadığım için, evde kapalıyız, hani güneş gördükçe, çünkü gerçekten hani güneş bunun birebir e, zararlı atmasına sebep olabilecek e, büyük bir etken. O yüzden hani uzun kollar giyiyoruz kışın vesaire, zaten daha az belirgin oluyor ama yazın yandıkça, işte güneşe maruz kaldıkça hem artıyor hem de bronzlaştıkça daha da belirginleşiyor. Çünkü o kısımlar e, bronzlaşmadığı için daha böyle parlak beyaz şeklinde kalıyorlar diğer yerlere göre.
O yüzden yazın daha hani belki birazcık da kışta ve evde kalma sürecimize de bağlıyorum. Ee, ama dizlerimdekilerin biraz azaldığını düşünüyorum. Onun dışında ellerim falan bence hala aynı. Görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Zaten gün içinde daha çok belli oluyor. Hani sendeki az tabii takmazsın, bendeki çok falan gibi düşünmeyin. Yani sokakta görseniz benim de hani baktığınızda belli olabiliyor. Oluyor yani daha doğrusu. Biraz da algıda seçicilik var bu arada. Mesela ben bundan önce hani vitiligo nedir hiç bilmiyordum. Ama şu anda mesela arkadaşlarım bile benden dolayı bildiği için onlar da dışarıdaki insanları artık vitiligo olanları görmeye başlıyor. Ve gerçekten çok fazla insan var. Yani bu konuda asla kendinizi yalnız hissetmeyin. Gerçekten yani yüzde oranını bilmiyorum ama gerçekten oldukça fazla olduğunu söyleyebilirim. E, vitiligo teşhis konulmasına gelecek olursak da dediğim gibi vitiligo tamamen yani düzgün bir şekilde teşhis edilmesi gereken bir hastalık. Çünkü sedef ya da dermatitis e, gibi bir hastalık da olabilir. Yani onun için doktorda güzelce muayene olduktan sonra size vitiligo teşhisi konabilir. Ayrıca yanma, kaşıntı vesaire gibi durumlar vitiligo için söz konusu değil diye biliyorum. Yani eğer böyle durumlarınız varsa e, sizin başka bir hastalığınız olabilir. O yüzden kesinlikle doktora gidin, yani öğrenin ne olduğunu. E, vitiligo değilse ne var bende, ona göre tedavi olun teşhis konulduktan sonra. Hani başka bir hastalığı tedavi ediyormuş gibi yaklaşıyor da olabilirsiniz. O yüzden önce kendinizde ne olduğunu bilip ona göre hareket edin. Ayrıca vitiligo'nun e, düzgün ve doğru bir şekilde teşhis edilebilmesi için bildiğim kadarıyla ultraviyole ışınlarla vesaire bakılması gerekiyor. E, böyle konuştuğum birkaç kişi vardı. Onlar mesela bu şekilde yapılmış ve e, ultraviyole ışıklarda gözükmemiş hastalıkları. O zaman demek ki onlarda farklı bir durum da söz konusu olabilir. E, güneş yanığı, cilt kanseri, işte ileride kanser olur muyum, bilmem ne olur muyum gibi sorular da geliyor. Yani arkadaşlar herkes kanser olabilir. Hani bunun vitiligo'nun vitiligo, vitiligoysanız illa ileride cilt kanseri olacaksınız. Güneşe fazla maruz kalırsanız işte yanma yaşayacaksınız, şöyle olacak, öleceksiniz vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Öncelikle bu konuda bir rahatlayın. Yani vitiligo olan da olmayan da herkes bir şekilde hastalanması çok normal. Ee, ancak vitiligo'da şöyle bir şey var. Sizin derinizin doğal koruma sistemi olan melanositler olmadığı için, yani onlar pigmentte zarar gördükleri için e, güneş kökenli cilt kanserlerine yakalanma riski normal insanlara göre bir tık daha evet artıyor ama bu kesinlikle öyle bir şey olacağınız anlamına gelmiyor. Bu konuda dediğim gibi stres yapmanızı gerektiren bir durum olduğunu düşünmüyorum. Siz gerekli önlemler alıp güneşe dikkat ettikten sonra, beslenmenize dikkat ettikten sonra ve tedavi olmaya çalıştıktan sonra böyle bir şeyle karşılaşacağınızı, yani olasılık var mı var ama çok büyük bir stres kaynağı mı sanmıyorum. Beslenme konusunda çok fazla e, soru var. Açıkçası arkadaşlar bu konuda çok dürüst olacağım. Emin olun ben de çok fazla kişiyi izledim, okudum, dinledim. Ee, İsim vermeyeceğim ama yani çıkıp doktorlar bir sürü şeyler söylüyorlar. Tabii ki de onlara kulaklarımı kapatacağım, siz bilmiyorsunuz diyecek halim yok. Ancak yani internet bilgi çöplüğü, koskocaman yani saçma sapan bilgilerin de bulunduğu e, bir platform. O yüzden yani bazıları diyor ki gerçekten okuyorum yani ben ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. İşte diyor ki domatesi kesinlikle ağzınıza sürmeyin bilmem ne, işte şöyle olur o arttırıyor bilmem ne diye yırtınıyor. Öbür taraftan diyorlar ki işte e, domates renkli işte pigmentlerinize çalıştırır, iyi gelir, domates yiyin falan. Hani ben ne yapayım? Yiyeyim mi yemeyeyim mi? Hani azıcık mı yiyeyim, ne yapayım gerçekten bilmiyorum. Ve böyle çok kesin konuşuyorlar şöyle böyle, yani bu kişiden kişiye değişebilen bir şey olduğunu düşünüyorum. Mesela güneş konusunu düşün, ele alacak olursak güneş kişiden kişiye etkileyeceğini sanmıyorum. Çünkü yani güneş deriyle alakalı, güneş direkt etkileyecek bir şey. Ama beslenme konusunda kesin yargılardan emin olamıyorum. Ama ben kendim için böyle yapıyorum en azından. Şimdi bildiğim belli başlı şeyler var bana mantıklı gelen, akıl süzgecimden geçirdiğimde bence bu da böyle olabilir dediğim. Onlara kendimce uyuyorum. Örneğin en önemli şeylerden birisi benim için e, paket ürün, koruyucu içeren besinleri en aza indirmek. Yani kesinlikle tüketmemek diyemem çünkü bunu ben de başaramıyorum. Başarabilen varsa gerçekten hayranım. Ben de başarmayı çok isterdim. Elimden geldiğince başarmaya çalışacağıma da söz veriyorum kendime. Ee, bağışıklık sistemini korumak için koruyucu maddeler, içer, maddeler içeren şeyleri tüketmek, emin olun sizin sadece vitiligo için değil çoğu hastalık için e, size yani normal sağlığınız için bile yapılmaması, hani yenmemesi gereken ürünler bunlar. Pisliğin teki, yani pisliğin teki demek istemiyorum ama gerçekten iğrenç şeyler, yani içlerinde neler olduğunu okuyorsunuz böyle ıy diyorsunuz ben bunu mu yiyorum? Hani hasta, vitiligo olmasam bile aslında yememem gereken bir şey. Ben arkadaşlarıma da diyorum bazen hani yemeyin ya, boş verin. Hani siz vitiligo değilsiniz, siz yiyebilirsiniz. Ben vitiligo olduğum için yemem demiyorum. Onların da sağlığını ileride etkileyebilir, şu an etkiliyor olabilir. Vücudunuza o iğrenç pis şeyleri almaya gerek var mı? O yüzden öncelikle eğer beslenme konusunda ne yapacağım ben diye düşünüyorsanız paket ürünlerden kurtulun arkadaşlar. Bu paket hazır gıdalar, her şey, yani çikolata, yani mesela bitter vesaire tüketebilirsiniz. Ama gofretler, cipsler, abur cubur dışında olan ne bileyim paket yoğurt bile aslında içinde koruyucu içeriyor. İlla zararlı yiyeceklerden değil, herhangi bir marketten aldığınız çoğu şey o raflarda uzun ömürlü kalsın da içine dayıyorlar bilmediğimiz saçma sapan şeyleri. Bunların hepsi bizim bağışıklık sistemimizi e, düşürüyor. Yani şu an sadece vitiligo olduğum için değil, tüm insanların bence dikkat etmesi gereken bir durum bu. O yüzden ne yapacağım diyorsanız öncelikle bunları çıkartın hayatınızdan. Bu bir. İkincisi, bana mantıklı gelen şey bağışıklık sistemimi yükseltecek yiyecekler tüketmek. Çünkü neden? Benim bağışıklık sistemim zarar görmüş. E, o zaman onu güçlendirmem gerekiyor. E, ne yiyeceğim? Bağışıklık sistemi güçlendiren şeyler yiyeceğim. Ispanak, brokoli, yani illa sebze olmasın diyorsanız yoğurt, kefir mesela.
Bu hastalığın e, bağırsaklarla da ilgisi olabiliyor. O yüzden probiyotik almak için kefir en önemli probiyotik, probiyotik kaynaklarından birisi. Yulaf, bol bol meyve tüketmek C vitamini açısından meyveler veya başka tür vitaminler için de meyveler bağışıklık sistemimizi yükseltmek için. Zencefil, ne bileyim bir şeyler yani, anladınız mı? Hani bağışıklık sisteminizi yükseltecek şeyleri yazın internete. Önünüze bir sürü şey çıkacak. Onları tüketmeye bakın. Ve son olarak da benim dikkat etmeye çalıştığım şey de bu bir ne pigment hastalığı. O zaman benim pigmentlerimi e, harekete geçirecek şeyler yemem lazım. Bunlar da bildiğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla renkli gıdalar, bol renkli. Hani dünyada böyle canlı canlı beniye beniye diye dolaşan şeyler ne olabilir? Mor lahana, çilek, kiraz, e, kırmızı biber, o paprika denilen kırmızı biberler. Bu, bu şekilde böyle hani doğada kendini canlı canlı gösteren yiyecekleri de tüketirseniz bence yapmanız gereken bu şeyler yeterli olur diye düşünüyorum. Hani beslenme konusunda. Onun dışında işte domates yemeyin, sarımsağı oranıza sürün, sarımsağı işte burnunuzdan sokun falan, böyle şeylere gerek yok, anladınız mı? Hani abartmadan ne mantıklı geliyorsa onu yapın. İsterseniz gidip kendi doktorunuzla görüşürsünüz. O belki size göre hani der ki senin işte bilmem ne yemen biraz daha etkiliyor gibi, bence sen bunu yeme der. Hani o sizlere ilgili kişisel bir şeydir. O zaman ona uyarsanız, benim kişisel düşüncem şimdilik bu. Ama doktor gittikten sonra değişir mi ne olur bilmiyorum. O zaman da sizinle o süreci de paylaşmaya çalışırım. Ama şu anda benim yapmaya çalıştığım şey, dikkat ettiğim, en azından etmeye çalıştığım şeyler bunlar. Yiyecek, beslenme konusunda. Kremler hastalığın dağılmasını engelliyor mu? Yani bence engelliyor ama kişisel bir şey dediğim gibi bu yine. Benimki artmadı en azından. Geriledi mi? Yüzümdekiler evet, vücudumdakiler kremle geriledi mi? Sanmıyorum. Çok etkisi olduğunu düşünmedim kendi açımdan. Ama belki de evet artmasını engel, engellemiş olabilir, önlemiş olabilir. O yüzden yani krem zaten ne için var? Tedavi için var. E, artmasını da engelleyecektir. Bir işe yaraması lazım herhalde. E, o yüzden bence evet engellemiştir. Tedavi ne kadar sürdü? Ben şu an tedaviye devam etmediğim için ve hani tedaviye devam ettim, geçti, ne kadar sürdü gibi bir yorum yapamam. Çünkü ne geçti ne de tedaviye devam ettim. O yüzden hani dediğim gibi altı yedi ay bir süre bu kremleri kullandım. Daha sonra iki üç ayda diğer kremi kullandım. İşte yaklaşık bir yıl desek, bir yılda olan bu şekilde şu anda. Ee, tedavi ne kadar sürüyor bilmiyorum. Hani geçme olasılığı da gerçekten çok düşük. Bu yok demek değil ama bir tık küçük bir yüzdelikteyiz geçme, tedavi olma konusunda. Ama yine de ne kadar yani sonuna kadar, nereye kadar tedavi olmak istiyorsanız, geçeceğine inanıyorsanız da geçene kadar tedavi olmaya devam edebilirsiniz. Bana gelen mesajlardan bazıları işte diyor ki ben yirmi yaşındayım, işte e, bilmem kaç yaşından beri var. Biri diyor ki ben elli yaşındayım, geçen sene çıktı. Biri diyor ki benim işte üç yaşındaki kızımda çıktı. Vesaire, yani böyle çok geniş bir yaş aralığı var anladığım kadarıyla. Ancak genelde çoğunlukla yirmi yaşından önce görülüyormuş. Yani sanırım o üç yaşındaki çocukların falan da birazcık stresleri mi oluyor? Ben bu dünyaya nasıl geldim mi <laughs> diyorlar bilmiyorum ama yirmi yaşından önce görülüyormuş. Vücudun farklı yerlerinde, yani neresinde çıktığı da birazcık etkiliymiş sanırım ve işte ne kadar çıktığı, ne kadar bölgeyi kapladığı vesaire. Ve bunlar da kendilerine göre birazcık türlere ayrılıyor gibiymiş aslında. Bende de olan ve genellikle çoğu insanda olan genelleşmiş vitiligo türü simetrik şeklinde olması. Benim de o şekilde, dediğim gibi iki gözümde, iki dirseğimde, ellerimde, iki dizimde de var gibi. Hani vücudun ortadan iki ayırdığındaki şeklinde simetrik bir şekilde oluyormuş. Bu genellikle herkese görülen tip de bu şekilde. Bir de vücudun sadece bir kısmını veya belli bir bölgesini kaplayan bir türü var. Buna da segmental türü vitiligo deniyormuş. Bu tip aslında biraz daha erken yaşta, yani yirmi yaşından da bayağı daha altında görülen buymuş ve bu genellikle hani belirli bir bölgeyi kaplıyor. Ve bir iki yıl içinde tedavi olma ihtimali de varmış ve yani en azından ilerlemesi duruyormuş bir iki yıl içinde genellikle. Şimdi bizler doktor olmadığımız için genelde bu alternatif tıp kısmına aşırı yöneliyoruz. Ben de öyleydim, annem de öyleydi. Yani gelip bana al kızım şunu iç, bunu yap, şunu sür falan filan deyip duruyordu. Yani doktor değiliz. O yüzden ne yapıyoruz? Alternatif tıp, yön- tıp yöntemlerine yöneliyoruz. Ee, o kadar fazla insan var ki, yani ben de öyleyim. Siz, yani herkes bu şekilde olduğu için bu konuda da birazcık konuşmak istedim. Şimdi e, gelen mesajlarda işte cildime sarımsak sürsem geçer mi? İşte bilmem ne yağı damlatsam olur mu? İşte şunu kaynatıp iç diyorlar, olur mu? Vesaire gibi çok fazla alternatif tıp yöntemi, alternatif alternatif tıp yöntemi var. Şimdi ne olursa olsun bu kişiden kişiye farklılık gösteren bir şey olabilir. Benim için işte yulaf bilmem yulaf şeyi kaynatıp içmek çok iyi geliyordur. Gerçekten tedavi olmamı sağlar belki. Bazısına hiçbir etki etmez. Yani bu kişiden kişiye farklılık gösterebilen bir şey. Ha, birinde tedavi olduğunu duyunca herkes hani şey oluyor, ben de öyle olurum. Onu geçirmişse beni neden geçirmesin falan mantığıyla ben de deniyorum. Yani denemekten zarar gelir mi? Sanmıyorum. Eğer siz gerçekten inanıyorsanız iyi geleceğine yapın o zaman. Yani size zararı olan bir şey değil. Yaptığınız şey sarımsak sürmek, bir şey kaynatıp içmek. Kendinize acı çektireceğiniz bir şey değil. Yani deneme yanılma yöntemi. Zaten alternatif tıp da bu. Den- denedim mi? Denedim yani bu zamana kadar yapmadığım, yapmadığım şey kalmadı demeyeyim ama denedim, yanıldım. <laughs> Yani siz de deneyip yanılmaya da bilirsiniz. O yüzden denemekten zarar gelmez. Ama bana artık bu tür şeyler çok da mantıklı gelmediği için çok uygulamıyorum. Ama kişisel bir tercih bu. Size iyi geliyor da olabilir. O yüzden deneyin yani. Ee, sadece mesela alternatif tıp yöntemi sayılır mı bilmiyorum. Ama şöyle şeyler var. Örneğin çörek otu yağı bağışıklık sistemini inanılmaz güçlendiren bir şey. Şimdi benim hastalığım bağışıklık sistemi ise ve ben bağışıklık sistemimi güçlendirecek olan çörek otu yağını yersem, yani işte hap olarak da veya kaşık olarak da tüketirsem bağışıklık sistemi güçlendireceği için iyi gelme ihtimali var mı? Var. Yani denenebilir bence. Hatta denenmeli de bence. Ee, sadece geçmesi için değil, bağışıklık sistemini zaten güçlendirmeniz gerekiyor. O yüzden Devamlı sık sık yapabilirsiniz. Ve böyle bir inancınız varsa da bence psikolojinizi de buna hazırladığınız için sizi iyi etkileyecektir diye düşünüyorum. <laughs> Yani bu da benim size bir alternatif tıp yöntemim olsun. Çörek otu yağı tüketebilirsiniz. Son olarak aslında bu bir soru değil arkadaşlar ama bunu paylaşmak istedim çünkü ben de böyle düşünüyorum. Benim araştırmalarım da bu yönde olduğu için daha doğrusu size de bu yorumu paylaşmak istedim. Bence çok güzel bir şekilde yazmış ve gerçekten çok katılıyorum. Vitiligo için genelde dediğim gibi stres deyip geçiyorlar ama üç yaşındaki çocukta da çıkıyor. üç yaşındaki çocuğun gerçekten Allah aşkına nasıl bir stres olabilir? Yani bunu düşünebilecek bir şekilde olacağını sanmıyorum. üç yaşında değil ya, yeni doğmuş bebek, yeni doğmuş bebek değil. bir iki yaşındaki bebekte bile var ve onun yani nasıl bir stres olabilir Allah aşkına? O yüzden tamam, stres tetikliyor olabilir. Çoğu şey tetiklediği gibi ama yani bunun tek sebebi bu değil. O yüzden öncelikle dediğim gibi, baştan beri dediğim gibi kendinizdekinin ne olduğunu, neden olduğunu araştırın ve buna yönelik testler yaptırın. Ve ona göre bir tedavi sürecine başlayın. Şimdi ben e, bu süreçten sonra dediğim gibi doktora gidip tekrar bir testler yaptırmayı düşünüyorum ve bunu istiyorum ki ne olduğunu ben de bileyim. Çünkü ben biraz da küçükken gerçekleşti bu durum ve ben hani hakim değildim, araştırma yapmıyordum. Hani ne yapacağım, ne edeceğim hiçbir fikrim yoktu. Şu anda biraz daha bunun içine çekilip yönelmeye başladığım için biraz daha fikrim oldu ve neden olduğunu merak etmeye başladım. Daha da merak etmeye başladım. O yüzden iyice bir test yaptırıp anlamak istiyorum. Kendiminkini en azından. Ayrıca size doğru teşhis konulması da doğru tedavi için önemli. Hani iki tarafa da açık olun. Geçmeye de bilir, geçebilir. Kafasıyla hareket ederseniz emin olun çok rahat olacaksınız. Ben bu şekilde düşünüyorum. Hani geçmezse ne yapacağım ben diye yıkılmıyorum. Geçerse hani fark etmiyor, anladınız mı? O kadar umurumda değil ki. Hani çok da olsa az da olsa gerçekten belki çok fazla olsaydı birazcık o şey yapardım, hani rahatsız olurdum. Çünkü hani sonuç olarak dış görünüşe önem veriyoruz hepimiz ister istemez. Takar mıydım? Ya takardım zaten, çok da takmadığım bir şey de değil. Yani rahatsız olurum işte, güneşe çıkmamam lazım. Arkadaşlar işte güneşte oturmasak mı diye benim arkadaşlarımı sürekli dürtüklemem gerekiyor. İşte ben güneşte oturamam, işte şapka, gözlük, uzun kollu mu giysem acaba falan gibi. Yani benim de rahatsız olduğum durumlar oluyor. Her şey günlük güneşlik, çok mutluyum, çok neşeliyim tarzı değil. Bazen böyle algılanıyorum. Ee, ama gerçekten benim için de zor süreçler oldu. Hani ben de zorbalığa uğradığım da oldu. O yüzden hani Selin çok mutlu, işte polyanlı falan gibi düşünmeyin. Emin olun benim de oturup düşündüğüm, yani böyle umutsuzluğa kapıldığım zamanlar da oldu. Sadece artık biraz daha kendimi bu duruma alıştırıp adapte ettim ve olabilir yani kafasıyla bakmaya çalışıyorum. Ben de sizinle motive oluyorum sonuçta. Siz nasıl beni izleyip işte benim de geçebilir ya işte yaşasın falan filan gibi düşünüyorsanız, işte yalnız değilim falan. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Hani karşılıklı hislerimiz, sadece tek taraflı bakmayın, emin olun ben de sizden motivasyon alıyorum. Ben de e, sizin yazdığınız yorumlarla, sizin yazdığınız sorularla işte ben de şöyleyim. Hani bazıları soru bile sormuyor. Diyor ki işte Selin ben de vitiligo hastasıyım, işte videonu izledim falan. O kadar mutlu oluyorum ki diyorum ki Ne güzel bir konuda birleştik. Bir sürü vitiligo hastasının beni izlediğini düşündükçe gerçekten çok mutlu oluyorum. <laughs> Söylemek istediğim bunlardı yani. Böyle karşılıklı yani hislerimiz, ona emin olabilirsiniz. Benimle de istediğiniz şekilde istediğiniz zaman konuşup paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince ben de size iletişim kurmaya çalışıyorum. Ne kadar mesaj gelirse o kadar çok mutlu oluyorum. Yorumlara da cevap vermeye çalışıyorum. Ama krem konusu, doktor sorusu çok fazla sorulduğu için artık burada onu bir netleştirmek istedim. Ve son olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Dediğim gibi en kısa zamanda tedavi olmaya gideceğim. Yani en azından testler yaptırmaya. O süreci de sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden e, abone olup bildirimleri falan açarsanız, ya bunları söylemek istemiyorum. Zaten isteyen yapar. Herkes biliyor bu YouTube camiasının nasıl döndüğünü. O yüzden söylemeyeceğim. Boş verin. Söylemedim sayın. Ee, yani takipte kalırsanız bu süreci sizlerle paylaşmak istiyorum. Ne zaman olur, ne şekilde olur bilmiyorum. Ama buralarda olmaya çalışacağım ve bu süreci de beraber sizinle yaşamak istiyorum. Ben de kendimi hem yalnız hissetmemek için. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım sorularınızı cevaplandırabilmişimdir. <clears throat> Birazcık da olsa karşılıklı rahatlamışızdır. Ben rahatladım açıkçası. Gerçekten böyle kendime de dürüst olduğumu düşünüyorum. Size de olabildiğince dürüst davranmaya çalıştığımı inanıyorum. O yüzden ben içim rahat bir şekilde videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Yani dünyaya bir kere geliyoruz. Ve bu beden yani, anladınız mı hani? Gidecek yani. O yüzden siz ruhunuza sahip çıkın. Ruhunuza, psikolojinize sahip çıkmaya çalışın. Onun dışını yani önemsemeyin desem de önemseyeceksiniz biliyorum ama önemsememeye çalışın. Önemsememeye çalışalım diyeyim en azından. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüyorum. Hoşça kalın. Pollyanna değilim. Dediğim gibi bazen ben de umutsuzluğa kapılıyorum. Bu insanlık hali çok normal, doğal bir şey. Garipsemiyorum. Siz de ikisini ayırın, tutturmaya çalışın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.